Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle bakın arkadaşlar, krem alize ipimle yelek başlayacağım. Yani yelek ben başladım daha doğrusu. Şöyle bakın ipim e, çok güzel alize Angora Gold ve ben bunu eğer dilerseniz isterseniz kağıdından numarasını da sizlere yorumlar kısmından yazarım arkadaşlar. Şu an yanımda değil ama bütün ipim olduğu için numarasını isterseniz yorumlar kısmından belirtin, sizlere oradan yazabilirim. Evet arkadaşlar, ben şöyle bağlamalı lastik yaptım arkadaşlar. Bakın modelimin altı için lastik uyguladım ve ilmek sayısından bahsedeyim arkadaşlar. iki yüz yirmi ilmek attım. Şöyle bakın, genişliğini de yine göstereyim sizlere. iki yüz yirmi ilmekle modelimi başladım. Ama beden olarak beden veremeyeceğim arkadaşlar. elli beş santim başladım. E, müşterimin isteği üzerine arkadaşlar. O şekilde e, ben ayarladım ilmeklerini. Şimdi sizlerle birlikte lastik modelinin yapı, beraber yapalım. Bir sonraki videomda da arkadaşlar modeli uygulayacağım. İnşallah onun videosu da yarın e, yayında olacak. Oradan ta, e, beni kanalımdan takip ederseniz, bilgi, bildirim tuşunu açarsanız e, modeli de e, bildirim gelmiş olur arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Tekrardan arkadaşlar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burası arka yüzü bakın. Modelin arka yüzünde şöyle, yani ilk sıramızda arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben şimdi. İlmeklerimizi attık direkt. Yani ben şu an modeli e, böyle yarıda değil de bakın ben biraz yaptım ama sizlere şimdi ilmeklerimizi attık şişimize diyelim. İlk sırada bir, birinci sıramızı şöyle bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olacak şekilde sıra sonuna kadar birinci sıranızı bu şekilde örersiniz arkadaşlar. Bir ters, bir düz. Arka, hem burası arka yüz olacak. Yani direkt arka yüzünde başlıyoruz. Bir ters bir düz olarak ön yüzünde de bağlamalı lastik modelimizi uygulamaya geçiyoruz. O yüzden arka yüzünde birinci sıramızı ilmeğimizi attıktan sonraki birinci sıramızı bu şekilde bir ters bir düz olarak örelim. Bu arada şiş numaram da üç numaralı arkadaşlar. üç, üç numaralı şiş kullandım. Bakın örgüm de bu şekilde. Burası arka yüzü tabii ki modelimin.
Dilerseniz iki buçuk numaralı şiş de kullanabilirsiniz. üç kullanabilirsiniz. üç buçuk da kullanabilirsiniz. Elinizin sıkı veya gevşek olmasıyla alakalı aslında şiş kullanmak arkadaşlar. Benim elim biraz e, normal. Ben üç numara e, tercih ettim. Eğer gevşek örüyorsanız iki buçuk numara kullanın. Çok sıkı örüyorum diyorsanız üç buçuk numaralı şiş kullanabilirsiniz. Bu şekilde bakın birinci sıramızı sıra sonuna kadar tamamlıyorum arkadaşlar. Ben bir ters bir düz olarak burayı sıra sonuna kadar e, örüp geliyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Bakın devam ediyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Zaten ilk başta normal lastik yapıyoruz. Bir ters bir düz olacak, olacak şekilde arkadaşlar. Bakın şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakar mısınız? Çok güzel. Bu, bu lastik modeli her örgüye yakışıyor. Yani her modelin altına yakışıyor arkadaşlar. Çok güzel ve çok hoş duran bir model. Şimdi ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradan bir tane ters örüyorum. Bakın bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Yani burası fazla olan kısım arkadaşlar. Bakın şimdi devam ediyorum. Düz, bir ters, bir düz. Bakın buradaki düzü ördüm. Şöyle ipimi öne alıyorum. Bir, iki, yani bir düz, bir ters, bir düz. üç ilmeğimi geriye aldım. İpimi şöyle aradan geçiriyorum. Bakın iki şişimin arasından geçirip ilmeklerimi tekrar geriye alıyorum. üç tane ilmeğimi. Devam ediyorum. İpimi kendime aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bakın dört tane ilmek örüyoruz. Ters, düz, ters, düz. İpimi kendime aldım. Bir düz, bir ters ve bir düz ilmeğimi geriye alıyorum. Şu ipimi şöyle önden geriye geçiriyorum. Bakın. Tekrar ilmeklerimi geriye sağ şişime alıyorum. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Bu tam şu kısım arka yüzünde ördüğünde daha net belli oluyor. Bakın öncelikle bu şekilde görüntü oluyor. Devam ediyorum. İpimi kendime aldım. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. dört ilmeği örüyorum. İpimi kendime aldım. bir, iki, üç ilmeğimi sağ şişime, sol şişime alıyorum. İpimi aradan geçirip tekrar bir, iki, üç ilmeğimi geriye alıyorum.
Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. İpimi kendime aldım. üç ilmeğimi sol şişime alıyorum. İpimi şöyle bakın. Şöyle bakın. Şuradan iki ilmeğimin arasından geçiriyorum. İki şişimin arasından geçiriyorum. Tekrar ilmeklerimi geriye sağa alıyorum arkadaşlar. Bakın. Devam ediyorum. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. İpimi kendime aldım. İlmeklerimi sağ sol şişime alıyorum. İpimi şöyle aradan geçirdim ve tekrar sağa geriye alıyorum ilmeklerimi. Bakın. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bir, iki, üç. İpimi geçirdim. Tekrar geriye alıyorum. bir, iki, üç ilmeğimi. Bir tane ters, bir düz, bir ters, bir düz. Öncelikle dört ilmeğimizi örüyoruz beraber bakın. bir, iki, üç. Şöyle aradan geçiriyorum. İlmeklerimi tekrar geriye alıyorum. Bu şekilde bu sıramı da tamamlıyorum arkadaşlar. üç, üç ilmeğimi tekrar geriye alıyorum. Yani şu arada bir tane tersimiz kalıyor. Bakın şöyle. bir, iki, üç, dört, beş sıra yaptım arkadaşlar. beşinci sıradayım. Burayı ben e, sıra sonuna kadar yapıp arka yüzünde örüp geliyorum arkadaşlar. Yani arka yüzü zaten e, sıra sonuna geldiğimde arka yüzünü beraber başlayalım. Bu şekilde bu sıramı tamamlıyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın bir ters, son modeli beraber yapalım. Bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar ipimi kendim alıyorum. bir, iki, üç ilmeğimi alıyorum. İpimi şöyle aradan geçiriyorum bakın. üç ilmeğimi tekrar geriye alıp kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arka yüzündeyiz arkadaşlar. Arka yüzünde sizlere göstermek istedim. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Çok pardon arkadaşlar. Şöyle ipimi kendime alıyorum. Arka yüzünde birinci sırada yaptığımız gibi bir ters, bir düz. Yani burada belli oluyor arkadaşlar. Bakın düzleri düz, tersleri ters. Bakın bir düz, buradaki düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yani bu e, düz ve terslere dikkat edelim arkadaşlar. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz olarak örelim. Sadece ön yüzünde modeli uyguluyoruz. Arka yüzünde terslerimizi ters, düzlerimizi düzü düz olarak sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar.
Bakın ön yüzünde, arka yüzünde bu şekilde. Bakın arkadaşlar burada ters, ortadaki ilmeğimiz düz ve bir tane daha ters. Bakın düz belli oluyor zaten, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Ben bu şekilde bu sıramı da tamamlayayım. Ön yüzünde görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın ben e, sıra sonuna kadar ördüm. Şöyle arkadaşlar bakın bir, şöyle sayıyorum ben bakın bir, iki, üç, dört, beş ve bir sıra daha öreceğim. Ben altı modelden oluşturacağım arkadaşlar modelimi. İsteğe bağlı. İsterseniz bakın bu kadar da yeterli diyebilirsiniz. Hani e, bir uzunluğuna. İsterseniz beş sıradan oluş, yani beş modelden oluşturun. İsterseniz altı modelden oluşturabilirsiniz. Yani ben bir sıra daha öreceğim ve altı modelden sonra e, videomu e, diğer modelimi uygulayacağım üzerine. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bu videomda sizlere bağlamalı bu şekilde lastik modelini anlattım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Desteklerinizi, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın arkadaşlar.